Evlatlar, kesirlerle devam edeceğiz. Kademe kademe ilerliyoruz. Kesirleri sayı doğrusunda gösterimini yaptık bir önceki videoda. Şimdi de kesirlerin karşılaştırılmasını yapacağım. Yani hangisi büyük kesir, hangisi küçük kesir diye bunları karşılaştıracağız. Yine beşinci sınıfta verdiğim iki temel kural var arkadaşlar. Matematik hayatınız boyunca da peşinizi bırakmayacak iki temel kuraldır zaten bu. <clears throat> Bu sene başka bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar. Yani kesirleri karşılaştırırken başka bir cümle daha kullanacağım, haberiniz olsun. Ama bizim için, o tekrarınızı yaptığınızı düşünüyorum. Bizim için kritik olan o iki kuraldır. Neydi o iki kural? Önce şöyle bir hatırlayalım arkadaşlar. Bir kere kesirleri karşılaştırırken iki şey bizim için önemliydi. Ya paydalar eşit olacak ya da paylar eşit olacaktı. Yani başka çaremiz yoktu, haberiniz olsun. Başka çarelerimizi sunacağım, bir, birkaç yol daha göstereceğim ama temel kural, yani olmazsa olmaz kuralımız, kesirlerde karşılaştırma yaparken, sıralama yaparken ya paylar eşit olacak arkadaşlar ya da paydalar eşit olacak. Temel kural budur. Bu olmadan olmayacak. Şimdi paydalar eşit olunca ne oluyordu ki? Bakın altıda üç ile altıda beş. Çok basit. Şekille baktığınız zaman bile altıda beş büyüktür. Biz bunu ne olarak söylemiştik arkadaşlar? Sayı doğrusunda da gösterseniz aynı muhabbet olacak. Bizi ilgilendiren kritik bilgi şuydu. Paydaları eşit olan iki kesirden payı büyük olan daha büyüktür. Bunun başına yıldızları kondurun. İkinci cümlemiz şuydu. Bunu şöyle örnekle vermiştim size. Arkadaşlar bir ekmeği iki kişi paylaşsa mı daha fazla ekmek yersiniz? Bir ekmeği iki bin kişi paylaşsa mı daha fazla yersiniz? Evet, cevabınız bir ekmeği iki kişi paylaştığında daha fazla yenir. Sadece şu örnekten bile şu, bu bilgiye ulaşabilirim. Payları eşit kesirlerden paydası küçük olan daha büyüktü arkadaşlar. Peki burada ne gibi bir dert çıkıyordu piyasaya? Bunu söyle, bunu sormuşumdur. Geçen beşte sormuştuk. Soracağınız bir soru vardı. Eminim ki soruyorsunuz. Ya pay ve payda eşit değilse ne yaparız? Ne yaparız? E, eşitleriz. Yapacak bir şey yok. Yani pay ve payda eşitleme de bizim için geçerli. Burada zaten çoğunlukla onu yapacağız. Arkadaşlar bu beşinci sayfada sizin zekanıza çok basit bir bilgi var. Hemen hızlıdan yapıyorum. İsterseniz videoyu durdurun, izleyin. İsterseniz benimle birlikte hızlıdan yazın. Paydaları eşit kesirlerden, burada ne demiş bunu söyleyeyim. Büyükten küçüğe doğru demiş. Paydaları eşit kesirlerden payı büyük olan daha büyüktür. yedi bölü sekiz büyük, beş bölü sekiz büyük, dört bölü sekiz.
Paydalar eşit kesirlerden payı büyük olan daha büyüktür. on iki bölü on büyüktür on bir bölü ondan. O da büyüktür dokuz bölü ondan. Paydalar eşit kesirlerden payı büyük olan daha büyüktür. on sekiz bölü on iki büyüktür yedi bölü on ikiden. O da büyüktür üç bölü on ikiden. Şimdi bir şey anlatacağım size burada. Arkadaşlar, geçen seneden bir bilgimiz vardı. Tam kısmı büyük olan büyüktü. Başka hiçbir şeye bakmanıza gerek yok. Bakın iki tam, üç tam, tam yok. E garanti büyük olan üç tam büyüktür. Şu bir bölü on iki. Bir daha uzun uzun yazmadım. Tam kısmı büyük olan büyüktür. Bir daha bir şeye bakmanın anlamı yok arkadaşlar. Geldim buna. Payları eşit. Payları eşit kesirlerden paydası küçük olan daha büyüktür arkadaşlar. Sağ taraftayım. Payları eşit, paydası küçük olan daha büyüktür arkadaşlar. Niye? Daha az parçaya bölündü demektir. dört bölü on beş büyüktür, dört bölü on altı büyüktür, dört bölü on yedi. Bakın tam kısımlar eşit. O zaman beni tam kısımlar ilgilendirmiyor. beş bölü yedi, dört bölü yedi, üç bölü yedi. Paydalar eşit. Paydası büyük olan bu arkadaşlar sıralı verilmiş zaten. Paydası. Paydalar eşitse payı büyük olan daha büyüktür. Bakın bir tam, bir tam, bir tam. Dikkat edin bir bölü dokuz, bir bölü altı, bir bölü beş. Paylar da eşit. Paylar eşitse paydası küçük olan büyüktür. Yani bir tam bir bölü beş burada en büyüktür. bir tam bir bölü altı, bir tam bir bölü dokuz diyebilirsiniz. Arkadaşlar bakın bu iki tam. Bunlar tam sayılı değil, basit kesir. Yani bunlar sıfır ile bir arasında, bu iki ile üç arasında. Kesinlikle bu büyük. Bakın sadece tam kısma bak. Ama şunları kıyaslayacak olursam sekiz bölü on dokuz, sekiz bölü on sekiz. Paylar eşit, paydası küçük olan büyüktür. Yani sekiz bölü on sekiz büyüktür sekiz bölü on dokuzdan. Son olarak da burada payları eşit kesirlerden paydası küçük olan daha büyüktür. altı bölü on büyüktür altı bölü on dokuzdan, altı bölü yirmi birden diyebilirim arkadaşlar.
Şimdi güzel evlatlar, bu yaptıklarımızı bir kere daha sayfa altıdan itibaren dikkatlice dinleyin. Şimdi bu fotokopinin hazırlanışında çözümlü örnekler var. Bazı arkadaşlarımız geçen sene bu çözümlü örnekleri atladılar. Yani nasıl olsa çözümlüdür. Bakın iki fotokopi verdim. dört yüz elli sayfaya yakın bir ders notundan bahsediyorum. Buradaki çözümlü soruları tek tek incelemek zorundasınız. Bizim derdimiz hani bunları niye yapıyoruz biz? Fazla zaman kaybetmeyelim. Bir de tahtadan yaz, soruyu yaz, konuyu yaz. Zaten biz zamanla ilgili bir dert yaşıyoruz. Ama ya bunlar çözümlü nasıl olsa deyip sayfaları çevirirseniz kaybedeceksiniz. Bu iki ayınızda size verdiğim, yolladığım videoların hepsinde çözümlü sayfaları ben zaten işleyeceğim de e, tekrarınız onun üzerinde olmak zorunda arkadaşlar. Diyor ki hayırsever Ebru Hanım, Hüseyin Bey ve Aysel Hanım son bir ayda yaptıkları ticaretten aynı miktar para kazanmışlar. Ebru Hanım kazandığı paranın altıda üçünü, Hüseyin Bey on beşte on dördünü, Aysel Hanım da beşte üçünü Kızılay'a bağışlamıştır. En çok ve en az bağışta bulunanı ya bulun demiş. Arkadaşlar şu bir yöntemdir. Bu ama şey bir yöntem değildir. Böyle sürekli geçerli olan bir yöntem değildir. Aynı bütünü beşte, altıda üçü, on dörtte on beş, on beşte on dördü, altı, beşte üçü. Bunu şekil çizerek çok zor yaparsınız. Haberiniz olsun. Ama şurası önemli bakın. Paydaları eşitleyerek yapabilirsiniz. üç bölü altı, on dört bölü on beş, üç bölü beş. altı, on beş, üç, beş. Kaçta payda eşitlenir arkadaşlar? otuzda eşitlenir. beş ile genişletirsem on beş bölü otuz. iki ile genişletirsem yirmi sekiz bölü otuz. altı ile genişletirsem on sekiz bölü otuz. Kim fazla kim az? Paydalar eşit kesirlerden payı büyük olan daha büyüktür muhabbetinden buna bakar. Üçüncü bir yöntemim var. Sayfa altıya geçtim, yediye geçtim arkadaşlar. Üçüncü bir yöntemim var. E, payı da eşitleyebilirim. Ne olmuş yani? üç, on dört, üç. Kaçta eşitlenir? kırk ikide eşitlenir. Burayı on dörtle genişlettim. Burayı üçle genişlettim. Bunu da on dörtle genişleterek paylarını eşitleyerek de bunu yapma hakkına sahibim arkadaşlar. Şimdi bu soruya başka bir çözüm daha önereceğim size. Dördüncü yol, şu boşluğa yapın. Kesirler ne arkadaşlar? üç bölü altı, on dört bölü on beş ve üç bölü beş. Bakın bunu oraya sığdırın, tamam mı? Boşluğa, boşluğu kullanın. Veya altıncı sayfada da boşluk var.
Ne dedik? Ya şekil çizeriz, ya payda eşitleriz, ya pay eşitleriz. İkinci bir bak bakış açımız. Ne bu bakış açımız? Şu. Güzel evlat, üç bölü altı demek yarım demek değil mi? Bütünün yarısı. Şimdi beşte üç. beşte üç ne demek? Bir bütün beşe bölünüp üç parçası alınmış. Yarımdan fazla mıdır, az mıdır? beşin yarısı iki buçuktur. Demek ki üç vermiş. Yarımdan fazla. <clears throat> Buraya geldim arkadaşlar. Bütün on beş parçaya bölünmüş. on dört parçasını vermiş arkadaşlar. Verene ne mutlu değil mi? Bağış yapana. Bizim burada e, kendi inancımızda infak kültürü vardır. E, Kur'an'da bir açın bakın kaç küsür ayette infak kavramı, yani verme, e, muhtaç olana verme noktasında infak kavramı son derece önemli. Aslında yüz yüze olsam e, Kur'an ayetlerini de size sunardım. Yani şunlar şunlar şunlar. O kadar çok fazladır ki arkadaşlar infak ayetleri. Ama günümüzde bu çok fazla e, dillendirilmiyor. Niyeyse bilmiyoruz. Ama siz e, bu konunun üzerine bir durun bakalım. İnfak ayetleri yazın. Ne kadar ayet çıkıyormuş. Bağış yapıyorlar ya bunlar. <clears throat> Bir bütünü on beşe bölmüş, on dördünü vermiş. Yani bu arkadaşlar bire, bir bütüne yakın. Bütüne yakın. E hangisi en azdır? Yarım en az. Yarımdan fazla, bütüne yakın. Bu bizim için dördüncü yol. Çok ama çok kritik bir yoldur. Hocam bunu istediğimiz zaman kullanabilir miyiz? Arkadaşlar uygun gördüğünüz her zaman bu yöntemi kullanma hakkını tanıyorum size. Bütünde yarıma yarımdan az, yarımdan fazla, bütünden az, bütünden fazla, bütüne yakın gibi. Bu sizin için tekrar söylüyorum, istediğiniz yoldan yapma hakkına sahipsiniz arkadaşlar. Canınızın istediği. Mesela şuna bir bakalım. Şimdi iyi dinleyin beni. üç bölü beş, yedi bölü on. Paydalarını eşitleyin demiş de biz şöyle bir bakalım. Biz acaba bunu yarımdan fazla olup olmamasına göre yapabilir miyiz? Çok zor. Bu da yarımdan fazla, bu da yarımdan fazla. Bunun en mantıklı işi evet payda eşitlemek. Burayı iki ile genişletirsem altı bölü on, yedi bölü on, kim büyükse o zaten çıkar piyasaya. Şurada arkadaşlar yine payda eşitleyelim. on ikide eşitlenir paydalar. dokuz bölü on iki, sekiz bölü on iki büyük olan bu.
Şuna bir bakalım. Bakın. Yarım, yarımdan fazla, yarımdan fazla. Şunu hiç devreye sokmayabilirsiniz. Yani hocam diğer ikisi yarımdan fazla, bu yarım. O zaman en küçüğü bu. Sıkıntı yok. Yani evet, en küçüğü bu. Bakın bazı şeyleri eleyerek gidebilirsiniz sorularda. Ama biz yine payda eşitleyelim. Şurayı üç ile genişletelim. Burayı iki ile genişletelim arkadaşlar. üç bölü altı, beş bölü altı, dört bölü altı. E kim büyüktür burada? E, küçükten büyüğe doğru sıralayalım. Çok derdimiz değil. üç bölü altı, dört bölü altı, beş bölü altı. Şıklarda bunu bulmazsınız. Şıklarda ne bulursunuz? Size verilenlerini. üç bölü altı dediğim hangisi? bir bölü iki. dört bölü altı dediğim iki bölü üç. Ve beş bölü altı şeklinde kendilerini sıralayacaksınız arkadaşlar. Evet, videoyu durdurun ve dördüncü soruyu yapın lütfen. Diyor ki bana sıralayın. Payda eşitlerim. Ne yaparım? Şurayı beş ile, burayı üç ile genişletirim. yedi bölü on beş, beş bölü on beş, altı bölü on beş. En küçüğü burada beş bölü on beş. Küçüktür altı bölü on beş, küçüktür yedi bölü on beş. beş bölü on beş dediği hangisi? bir bölü üç. altı bölü on beş dediğim iki bölü üç. yedi bölü on beş zaten yedi bölü on beş olarak verilmiş.